Selam gençler. Bu hafta UFC 318 canlı yayında birlikte olacağız yine. Bu bir yarışma duyurusu. Her zaman gibi kurallar aynı. UFC'nin ana kartındaki maçları tahmin edip yetersizbakiyekulubu@gmail.com'a gönderiyorsunuz. Maçı canlı birlikte izliyoruz. Sonra tahminlerini gönderen arkadaşlar arasından, hepsini bilenler arasından çekiliş yapıyoruz. Ve MMA eldiveni ya da UFC tişörtü hediye ediyorum o arkadaşa. Bu hafta 318 tahmin videosu canlı yayında gelmek zorunda kaldı. Bir oyunu bitirmeye çalışıyorduk. GTA 4'ü. Uzadıkça uzadı. O yüzden hemen herkes bir aradayken canlı yayında tahmin yapalım dedim. Burada görebilirsiniz. Ayrıca videonun tanım kısmında da bu linki paylaşacağım. Tahmin videomuzu. Ayrıca kanala niye abonesiniz zaten büyük bir ihtimalle. Niye üye olmalısınızı kısaca burada anlatmıştım 2 hafta önce. Yarışmaların devam etmesini sağlıyor kısaca. O konuda da burada o videoyu da paylaşacağım linkte neden üye olmanız gerektiğini görebilirsiniz. Dediğim gibi tahminlerinizi yetersizbakiyekulubu@gmail.com'a gönderiyorsunuz. Bütün maçları bilirseniz bütün maçları bilenler arasından canlı yayında çekilişi yapıyorum. Kazanana da hemen Amazon'dan siparişi veriyorum. Bir iki hafta içerisinde eldiveni teslim edilmiş oluyor yurt dışından gelerek. Böyleyken böyle bir yarım saate kadar oyun bonanza videoma başlıyorum. Davetlisiniz. Bugün tatil. Bütün gün oyun oynamayı planlıyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Hadi eyvallah.